Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Unturned Dayz serverındayız. Bir dakika. Şu zombileri bir temizleyelim. Haydi. Ruhnori'yi öldürdük. Sarı kediyi öldürdük yanlışlıkla. Yeni açılan bir sunucu, Türk sunucusu. Map'i şöyle DayZ haritasının tamamı diyebiliriz. Map aşırı büyük. Ciddi anlamda çok büyük bir map. Henüz biz de server'ın tam sistemini çözemedik ve anlayamadık. Ancak deneme amaçlı girdik. Dedik ki bir de videosunu çekelim. Sunucu emek mantığıyla işliyor. Ancak içerisinde satın alabileceğiniz oyun kitleri de mevcut. Biz sunucuya girdiğimizde 60k parayı hediye olarak verdi. 60 bin mi 6k mı?
80K.
80k'yı hediye olarak verdi.
XP
Kitlerin miktarı çok pahalı. Yani kitleri biz aldık ama paramız bitti. Bir de bir tane araba aldık ve şu anda ciddi anlamda hiç paramız kalmadı. Şimdi birazcık loot yapacağız. Gezineceğiz etrafta. İşte bakınacağız. Sonrasında videoyu bitireceğiz. Sunucuda akşam oluyor. Night Vision'ımız yok. O yüzden biraz sıkıntı. Bu üstümüze gördüklerinizin hepsini kitlerde verdi. Çok değişik bir map. Server tipi easy olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları atıyorum. Bunlara ihtiyacımız yok.
easy ya, zombiler kolay çünkü.
Eğer server'ı sevdiyseniz sunucuda bir seri gibi bir şey yapabiliriz. Seri gelmesini istiyorsanız da biliyorsunuz videoya like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Unturned videolarının daha öne çıkması için sizlerin like atması çok önemli, yorum atması çok önemli. En azından bir yorum, bir like bizler için yeterli arkadaşlar. Nereye gidiyorsun lan? Ben şeyi çok beğendim. Şu sol taraftaki para pluginini çok beğendim. O çok güzel olmuş.
O her serverda.
Abi ambulans buldum ama aküsü yok.
Aa, kilitlemişler.
Neredesiniz?
Kilitlemişler onu.
Ben kilitledim ben.
Askeri bir yer var mı bildiğiniz? Haritada bakın bakayım. Airfield var.
Bakıyorum abi.
Balota var.
Aa, Neve Oil File var.
Şey var abi. TC Military Base.
Aa, bak safe zone var ha, bak safe zone var. Hero Trade Service diye. Herhalde NPC'li bir yer orası.
Military camp var bak. Gördünüz mü?
Şey var abi. TC Military Base var sol üstte.
Oha.
Orada daha iyi sanki.
TCPT nerede lan sol üst? Ha, TC. VIP Military Base yazıyor ama oraya arabayla nasıl gideceğiz ki?
Hiçbir fikrim yok.
Alırız ya, benzin bidonu alırız.
Lootlara lootlara gideriz.
O zaman ben biniyorum arabaya. Yanıma bir kişi gelebilecek yalnız. Hanginiz gelecek?
Abi CV verin.
Tamam siz gidin ya.
Ha.
Abi ben bir tane daha araba alayım. Bende para var.
Tamam.
/CV plugin'i de var bu arada. Aynen, bir araba daha o zaman. Ben yanlış arabayı satın aldım.
Ha, ambulans var burada. Ambulans gitti.
Ben sen de geleyim
Ambulansı ben
abi.
Abi ben ne hangi aracın ID'si ne ya?
Abi en kötüsü
Ondan alayım bir tane daha.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. İnternetten bak.
salla işte bir al.
Ha?
Bir bir.
İnternetten bak bir ID. Hatır.
Yellow Roadster.
Bir al bir.
Biz gidiyoruz önden, siz arkadan gelin. Evet, yolda giderken şurada military base gördük. Hemen içerisine bakmaya girişeceğiz. Abi dümdüz yoldan devam edin. Bir military göreceksiniz. Biz ona giriyoruz.
Benim arabam patlayacak.
Çarpmayın, dikkat edin. Askeri bir şeyler çıkar belki. Aynen, birkaç bir şey var.
Grup atsanıza, grup atsanıza. Nerede olduğunuzu biliyorum.
Dur. Grubunuzdan çıkın.
Benim grubum yok zaten.
Tamam. Bekleyin. Ben gruptan çıkayım, kuracağım.
Çıkıyorum abi gruptan.
Blowtorch falan bulsak.
Abi ben sıkmayayım çünkü ben de şey susturucu. Sen şöyle sıksana.
Pek bir şey çıkmadı. Bir granate çıktı. Evet.
Prokuror
Pek bir şey çıkmadı, al bunları.
Ne var?
Geleyim abi alayım.
Arabaya geri döndüm ben.
Geliyorum abi. Şunları alayım. Aldım.
Attın mı grup?
Evet, üçümüze de invite gönderdim.
Gel.
Oha bayağı düz gitmişsiniz ha. Tam tersi. Sola girmişsiniz oradan.
Geldim.
Biz dümdüz gittik.
Ha öyle düz değil biz. Şeyden yukarı.
Ya sola girmişsiniz ama biz dümdüz gittik.
Yolu takip ettik.
Siz dümdüz gidin dediniz.
Biz gittik bilmiyoruz işte gittik bir.
Harita çok büyük oğlum.
Biz yolumuzu biliyoruz.
Ha ben TP atacağım. Benim araba patlayacak sen %10.
Tamam bekle, biz varalım, TP'ni kabul ederiz.
Aynen. Burada biri var. Aa NPC abi.
NPC mi?
O NPC değil mi?
Değil.
birisi ateş ediyor.
Oo.
Oo oo oo.
Biz de patlıyoruz beyler.
Bu arada ben sıkmayacağım.
Abi blowtorch bakıyorum var mı diye. Benzin bidonu buldum.
Ben de buldum bir tane. Blowtorch lazım ya.
Yok abi burada blowtorch.
Hayda.
Bulamadım ben.
Akü buldum bir tane, onu da aldım.
Tamam abi. Tamam, şu kıyafeti giyelim.
Hadi yürü gidelim biz ya.
Geldim.
Hiç çarpmamamız gerekiyor. Çarptığımız anda biz de patlayacağız. Aracın patlaması kötü olur cidden. Patlatmamamız gerekiyor aracı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam aga, videodayız, dur. Ben de yürüyorum. Beyler TP atabilirsiniz siz de.
Gel abi.
Attım ben sarı kediye.
Burada çiftçi şapkası var.
Sarı kedi.
Aldım. Kabul ettim.
Gel gel. Military burada.
Ay oyun dondu. Gel.
Aa, gizli bir military varmış burada. Gelin gelin, haritada gözükmüyor ama.
Abi.
Oo.
Oo, bu radyasyon bölge.
Bayağı büyükmüş. Radyasyonlu mu?
Attım abi.
Radyasyon.
Abi benim sana telefon var ama.
Arabadan ineceksin. Arabadan in. Bir daha at.
Bir daha.
Bende testere yok, haberiniz olsun.
Zombilerden düşenleri alın.
Ha, bomba buldum.
Zombiler çok güçsüz ya. O biraz şey.
Oha bu çok güçlü. Ne diyorsunuz lan?
Bunlar özel ama herhalde.
30, 37 XP geldi.
Ha canlarını çoğaltmışlar.
Oha. 15 XP.
Bak teşekkürler. Ölümü göremiyorum.
15 XP bayağı azmış tabii.
Bu yeşil zombiler var. Onlardan çok geliyor. Alice Pack çıktı.
Aa Alice ya ben alacağım.
Danger Drum.
Ha, Bulldog diye bir silah çıktı.
Allah razı olsun.
Oo, high group çıkıyor beyler buradan. Onu anlamış olduk.
Aa Detonator abi.
Detonator mı?
Detonator. Evet.
Hani bakayım.
Gel göstereyim abi. Bak bu. Hop. Hadi hop bir. Bak tepesi var ya tepeye al. Aa abi tepe radyasyonlu bölge.
Macide abi bu silah nasıl?
Abi tepe radyasyonlu bölge. Çıkarsak maske bende de var.
Tamam, bende şey var. Bende gaz maskesi var.
Sağda oluyor.
Detonator çıktı.
Var bende abi abi.
Allah Allah.
Abi orada radyasyon.
Tamam sen gelme. Ölürsün.
Maskeci az az kaldı canım.
Uuu, Dragon Fang çıktı.
Ciddi misin?
Oo.
Evet.
Evet, demek ki işin inceliği arkadaşlar burayı bulmakmış.
Abi ben tepeye çıktım. Buralarda bayağı şey. Gel.
Malzeme abi yardım edin.
Ne oldu?
Peşimde bir sürü zombi var.
Bekle bekle geliyor.
Kaç.
Gel.
Abi ben burada deney yeri buldum.
Oha, ne yaptın oğlum sen?
Ben deney yeri buldum abi. Adamlar bildiğin deney yapmış.
Sniper buldum ben bir tane.
Ben öleceğim ya.
Geliyorum. Başka güzel bir şeyler bulan var mı?
Ben sniper buldum bir tane, o kadar.
Zubeknakov bulan var mı?
Abi burada anahtar vardı, aldım mı? Ne işe?
Anahtar mı aldın?
Evet, şey var ya, bu asıl olan map'te koyan. Gel abi sen.
Abi ben böyle
O büyük ihtimalle yeraltı bir şeyi açıyor olabilir.
Gel abi sen de al istersen.
Arkadaşlar şimdi biz de server'ın inceliğini falan bilmiyoruz açıkçası. Yetkili bir kişiye de ulaşamadık şu anda. Normalde server'ın amacı ve sistemi bizim anlattıklarımızdan çok farklı olabilir.
Gel abi.
Ancak bizim pek bilgimiz yok. Bak burayı açıyorsun, bak gel. Gel gel aşağı gel.
Geliyor. Yukarıda bu arada anahtar.
Bak. Bak.
Açık zaten burası.
Tamam, bunu açıp kapatabiliyorsun.
Rokoron mu bu ne?
Bunu kapatalım.
Rokoron mu?
Ne oldu? Ne var orada?
Bir şey yok ya.
Anahtar.
Ne var ne var ne var?
Macide abi Detonite.
Detonatör mü buldun?
He.
Tamam.
Benim tank maskesi bitiyor.
MG Box diye bir şey buldum. Onu.
Demek ki bak şey tank mermisi falan işte.
Orada ne var Allah aşkına, dur dur.
Beyler şeye dikkat edin. Filtreniz yok. Filtreniz yok.
Abi ölüyorum lan.
Bittiği an ölürsünüz. Evet, ekte gördüğünüz gibi.
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Bende bir sürü hap var.
<laughs> Benim %37.
Ha, detonator vardı arkamda. Neyse bende var zaten bir tane daha.
Abi horde yapalım mı?
Orada yapamayız. Explosives yok.
Aynen o yok. Aa missile buldum ha. Missile buldum. Missile. Bu ne? Eko buldum.
Oo.
Aa Max Kiss var.
Eko'yu ben attım yere.
Aldım ya.
Max Kills var mı?
Evet.
Ne uğraşıyoruz biz de sikime.
Oğlum benim baştan söylesene.
Vallahi baştan söyleyeyim.
Harbiden ya.
Ha bu arada şey Dragon Fang mermisi buldum. Bolt.
Bende de Dragon Flame.
Güzel, onu oraya atarsın.
Şimdi bana atma, bir materyal yok da.
119.
Biri bana Zubeknakov verebilir mi?
Gidiyor muyuz?
Abi ben de Zubeknokov'a benzeyen bir silah.
Bende var mı? Gel abi vereyim.
Aa, bir tane Exosirus buldum. Zubeknakov, ah Detonator da buldum. Zubeknakov getirsene bana.
Gel abi vereyim bunu.
Ben de sana şey atayım.
Getiriyorum.
Narkorev box atayım.
Olur.
Macide abi bu işini.
Al abi.
Ya da direkt Narkorev'imi atayım. İçinde ekler var. Onları alırsın.
Tamam abi. Şu mermi at. Tamam.
Gerek yok ya. Dragon Fang şey attı bak buraya, Rokunur, al onu. Eko'yu da atsana.
Atayım abi. Attım abi.
Veya yere Zubeknakov'u attım ben isteyen. Bir de detonator attım yere bir tane.
Macide abi.
Bunu ben alayım. Yer var bende.
Ben de envanterde 3 tane silah var. Bir tane Dragon Fang şuraya koy.
Tamam. Evet, çok güzel oldu. Loot'umuz falan.
Nereye gidiyoruz abi?
Harbiden bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, oyundaki military'yi aldık. Military'den çok fazla loot çıktı. Server'da şu an pek base yok. Daha doğrusu hiç base yok. Server yeni bir server. Gelip oynamak, emek kasmak isteyen arkadaşlarımız varsa gelip oynayabilirler. Bizlik şu anlık bu kadar. Videoyu kapatacağız. Videodan sonra, kapattıktan sonra biraz daha kasılıp gidişata doğru bakacağız. Eğer server ve seri gelmesini istiyorsanız, serverda seri gelmesini istiyorsanız daha doğrusu, like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizlerin değerlendirmesine göre sunucuda seri yapabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Boy.